Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hamd ederiz Rabbimize. Hamd olsun ona. Binlerce hamd, binlerce hamd. Göklerdeki ve yerdeki varlıklar adedince hamd olsun ona. Peygamber seçmiş aramızdan birini, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi. Ona bilgisini aktarmış, Kur'an'ı indirmiş, hikmeti, vahyi lütfetmiş. Ona nasıl yaşayacağını, ona nasıl Müslüman olunacağını öğretmiş ve ondan kıyamete kadar insanlara rehberliğin, hayatın, Müslümanlığın, vahyin, bilginin en güzel örneği olarak onun hayatını korumuş ve bize kadar gelmiş ve kıyamete kadar da gidecek. Bu bilgiler bize gelmeseydi biz nereden öğrenecektik dünyayı, ahireti, namazı, abdesti, gökleri, yeri, Allah'ı, alemi, cenneti, cehennemi ve işte Kur'an gelmiş Efendimiz'e, Kur'an nasıl yaşanacak, hikmet gelmiş Peygamberimize, Allah bilgisini lütfetmiş Peygamberimize, şöyle yaşa demiş, onu eğitmiş, terbiye etmiş ve onunla birlikte arkadaşlar da en güzel bir hayatı yaşamışlar. Ve Rabbim o bilgileri de koruma altına almış. Kur'an'ı, hikmeti, sünnet, hadisleri kıyamete kadar Müslüman olmak isteyenlere buyurun demiş. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ve binlerce, binlerce eserden, binlerce mirastan Rabbimizin koruduğu o güzel, o güzel hayatı anlatan sözlerden bir tanesi de işte Buhari'nin sahihi ve onu okuyoruz ve ondan vitir namazına kadar gelmiştik. Ana başlık Kitabul Vitir. 992 hadis okumuşuz elhamdülillah ve inşallah Rabbimizin izniyle devam edeceğiz. Ve 993 numaralı hadis Ömer'in oğlu Abdullah'tan, Allah kendilerinden razı olsun, Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuştur der. Gece namazı ikişer rekat halinde kılınır. Gece namazını bitirmek istersen bir rekat daha namaz kılarsın. Böylece bu bir rekatlık namaz onun daha önce kıldığı rekatları tekleştirir. Yani vitir olur. Kasım şöyle der. Biz ergenlik çağına girip aklımız erdiğinden beri insanların vitir namazını tek selamla 3 rekat olarak kıldıklarını gördük. Bununla birlikte vitir namazının 2+1 rekat, yani 3 rekatın ikincisinde selam verip 3. rekatı tek olarak kılmada bir sakınca bulunmadığını düşünüyorum. Bunların ikisi de caizdir diyor Kasım'da.
Evet, üç rekatı da birlikte kılmak, tek selamla kılmak da mümkün vitir namazında ya da iki rekattan sonra selam verip tek bir rekatı da kendi başına kılmak da mümkün vitir namazında. 994 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitabul Vitir, vitir namazı yani gece kılınan namaz. Urve İbn Zübeyir Ayşe'den nakleder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece namazını 11 rekat kılardı. O gece namaz kılarken sizden birinizin 50 ayet okuyabileceği kadar bir süre başını kaldırmadan secdede beklerdi. Sabah namazdan önce de iki rekat namaz kılar ve sonra da müezzin haber verene kadar sağ yanı üzerinde uzanırdı. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece namazlarını çok uzun kılıyordu. Çünkü kendi başına kılıyordu. Arkasında cemaat yoktu, ihtiyarlar yoktu, zayıflar yoktu, kadınlar yoktu, çocuklar yoktu. Gönlüne göre bir namaz kılıyordu. Diğerleri gönlüne göre değil miydi? Ama diyor ki birinde, istiyordum ki bazen diyor çok uzun okuyayım ama ardımdaki ihtiyarlar, zayıflar, çocuklar, analar, işte onlar beni daha kısa bir şekilde namaz kılmama sevk ediyordu diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. 995 numaralı hadis Enes İbni Sirin'den bir defasında Abdullah bin Ömer'e ne dersiniz sabah namazdan önce kılınan iki rekatlık namazda kıraati uzun tutayım mı diye sordum. Bana şöyle cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece namazını ikişer rekat halinde kılardı ve sonunda bir rekat daha kılarak namazını tekleştirirdi. Daha sonra da sabah namazdan önce iki rekat namaz kılardı. Nebi Aleyhisselam bu iki rekat kılarken sabah namazının farzı için getirilen kâmet sesi kulağına gelirdi. Hammad şöyle demiştir, bu yüzden hızlı bir şekilde kılardı. Genelde Kafirun ve İhlas surelerini okurdu sabah namazının sünnetinde hemen kısaca ve akşam namazının farzından sonraki iki rekatta da Kafirun ve İhlas surelerini okuyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. 996 numaralı hadis Ayşe annemizden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her gece vitir namazı kılardı. Tek rekatlı namaz. Bu tek rekatta seher vaktine sarkardı. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vitir namazını son vakitte, gecenin sonunda kılıyordu. 997 numaralı hadis ana başlık Kitabul Vitir ve Buhari'nin sahihi Ayşe annemiz anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece namaz kılardı. Ben de bu sırada onun namaz kıldığı yerin karşısında yatağımda enlemesine uyurdum. Nebi Aleyhisselatü Vesselam vitir namazını kılmak istediğinde beni de uyandırırdı ve ben de vitri kılardım. Demek ki bir Müslüman Eşini de vitir namazı kılmamışsa kıldıracak. Demek ki Efendimiz gece namazı kılıyor ama Ayşe annemiz kılmıyordu. Yine biliyorsunuz ki Efendimiz'e gece namazı aynen diğer beş vakit namaz gibi farzdı. 998 numaralı hadis Abdullah İbni Ömer naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gece kıldığınız son namazın vitir namazı olmasını sağlayın. Yani son namazınız vitir namazı olsun gece, sonra sabah namazına geçin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. 999 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık Kitabul Vitir. Said İbni Yesar bir defasında Abdullah İbni Ömer ile birlikte geceleyin Mekke'ye gidiyordum. Sabah namazının vaktinin gireceğinden endişe duyunca indim ve vitir namazını kılıp tekrar ona yetiştim. İbni Ömer bana nerede kaldın diye sordu. Ben sabah namazının vaktinin gireceğinden endişeye kapıldım ve inip vitir namazını kıldım dedim. Bunun üzerine bana senin için Resul-i Ekrem'de çok güzel bir örnek yok mu diye sordu. Ben tabii ki var. Allah'a yemin ederim ki var deyince şu cevabı verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devesinin üzerinde vitir namazını kılardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devesinin üzerinde vitir namazı kılardı diyor İbni Ömer ve dolayısıyla inmene gerek yoktu diyor yanındaki yol arkadaşına Said İbni Yesar'a. 1000 numaralı hadis. Allahu Ekber, elhamdülillah, elhamdülillah ya Rabbi bize güç kuvvet ver, yardım et. Birinci hadisi okuyoruz Buhari'nin sahihinden ve ana başlık vitir. İbni Ömer, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk sırasında bineğinin üzerinde namaz kılardı. Bineği ne tarafa yönelirse yönelsin namazına devam eder ve gece namazını ima ile eda ederdi. Fakat farz namazlarını binek üzerinde kılmazdı. Vitir namazını da yolculuk sırasında binek üzerinde kılardı. Evet, vitir namazını da binek üzerinde kılıyor ve gece namazını da Efendimiz binek üzerinde kılıyordu. Ve genelde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi sabah namazının sünneti ve vitir namazını da gece vitir namazını da mutlaka kılmamızdır. Seferde de olsak ama gece namazını bineğinin üzerinde kılan, vitir namazını da bineğinin üzerinde kılan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam farz namazlara gelince mutlaka bineğinden iniyor ve farz namazları yerde kılıyordu ve farz namazlarına binekte izin vermiyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece kıyamete kadar da ne ile yolculuk yaparsa yapsın Müslümanların güzelce rükûsuna, secdesine, kıraatına işte uygun hareket edebileceği bir ortamda namaz kılmasının gerektiğini öğreniyoruz bu hadisten. Ve 1001 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ana başlık vitir. Enes bin Malik'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında kunut duası okudu mu diye sordular. O da evet dedi. Peki rükudan önce kunut duası okudu mu diye sorduklarında rükudan sonra kısa bir süre bir dönem kunut duası okudu diye cevap verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisten öğrendiğimiz sabah namazında ikinci rekattan sonra kunut yaptığını öğreniyoruz. Yani rükuya eğildi, rükudan kalktı ve kunut dua etti. Secdeye gitmeden önce bunu yapıyordu. Ayrıca yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vitir namazında da kısaca kunut yapıyordu. Onu öğrendik. 1002 numaralı hadis Buhari'nin sahihi Kitabul Vitir. Asım anlatıyor, Enes bin Malik'e kunut duasının okunup okunmadığını sordum ve aramızda şöyle bir konuşma geçti. Kunut oldu. Peki rükudan önce mi sonra mı okundu? Rükudan önce. Rükudan önce. Demek ki rükuya gitmeden önce falan, fakat falanca kişi bana senin kunut rükudan sonra okunur dediğini nakletti. Yalan söylemiş, yanılmış ya da Resulullah rükudan sonra bir ay boyunca kunut okumuştu. Demek ki rükudan sonra da kunut var. Bunun sebebi de bana göre şu olaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabının önde gelenlerinden Kur'an alimleri, bilgileri, Kur'an bilgileri üst düzeyde, onlara Kur'a denirdi. 70 kişiyi müşrikleri eğitim amacıyla göndermişti. Bu müşriklerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arasında anlaşma da vardı. Onlar istediler hatta. Fakat onlar ihanet edip bu sahabileri şehit ettiler. Biri Maune denilen yerde. İşte bunun üzerine Resulullah aleyhisselatü vesselam kunut okuyup onlara bir ay boyunca beddua etti. İşte bu kunutu rükudan önceydi diyor Enes bin Malik. 70 tane Müslümanı şehit etmişlerdi. Hem kendileri istediler gelsinler bize Kur'an öğretsinler, dinimizi öğretsinler dediler. Sonra ihanet etmişlerdi o zalimler. Efendimiz de onlara bir ay boyunca beddua etti ve cezalarını Rabbimize verdi. 1003 numaralı hadis Enes bin Malik'ten Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir ay boyunca kunut okuyup Ral ve Zekvan kabilelerine Riyal veya Zekvan kabilelerine beddua etti. Evet, Efendimiz hep hayır dua ederdi ama böyle zalimlere beddua ettiği de oldu ve bedduası da onlara geçti. Ve daha önce de biliyorsunuz Mekkeli müşriklere beddua etmişti. 7 tanesine özellikle bir olaydan sonra onların hepsi de Bedir'de öldürülmüştü.
1004 numaralı hadis Enes bin Malik. Kunut duası akşam ve sabah namazlarında okunurdu. Evet, burada farklı bir kunut öğrendik. Akşam ve sabah namazlarında kunut yapıldığını öğrendik. Enes bin Malik'ten, Allah kendisinden razı olsun. Vitirden sonra yapılıyor kunut. Sabah namazdan sonra yapılıyor. Rükudan önce yapılıyor ve rükudan sonra da yapılıyor. Secdeye gitmeden önce. Elhamdülillah yeni bir başlık Kitabul İstiska, Yağmur Duası Namazı. Yağmur Duası Namazı. Yeni bir başlık. Buhari'nin sahihinde elhamdülillah ve 1005 numaralı hadisteyiz. Abbad İbni Temim'in naklettiğine göre amcası şöyle demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yağmur duası namazı için çıktı ve omuzuna aldığı ridasını ters çevirdi. Yağmur duası için çıkıyor Peygamber aleyhissalatü vesselam ve ridasını, elbisesini ters çeviriyor. Ve 1006 numaralı hadis yağmur duası namazıyla ilgili ana başlık Buhari'nin sahihi Ebu Hüreyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son rekattan başını kaldırınca şöyle derdi. Allah'ım Ayyaş İbni Ebu Rabia'yı kurtar. Allah'ım Seleme bin Hişam'ı kurtar. Allah'ım Velid İbnül Velid'i kurtar. Allah'ım kafirlerin zulmü altında ezilen, kurtulmaya çare bulamayan diğer bütün müminleri, mustazaf müminleri kurtar. Allah'ım Mudar kabilesini ezip iyice perişan et. Onları yerle bir eyle. Onların içinde bulundukları bu yılları Hazreti Yusuf zamanındaki kıtlık yıllarına çevir. Allah'ım Gıfaroğullarına mağfiret eyle. Gıfaroğullarını bağışla. Eslemoğullarını da selamete erdir. İbn Ebi Zinad babasının şöyle dediğini nakletmiş. Bunların tamamı sabah namazında olmuştur. Evet, kıtlık yıllarına çevir diye dua etmesiyle ilgili de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir rivayet vardı. İşte onu, bu okuduğumuz bu rivayeti başlık almış İmam Buhari ve mazlum durumda olan, zayıf durumda olan, ezilen Müslümanların kurtulmaları için dua ediyor ve kafirlere de beddua ediyor, kıtlık belasıyla karşı karşıya kalmaları için. 1007 numaralı hadis Abdullah İbni Mesud, Kitabul İstiska, Yağmur Duası namazı ana başlık ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor Abdullah İbni Mesud, hicretten önce Mekkeli müşriklerin İslam davetini kabul etmeyip yüz çevirdiklerini görünce Allah'ım onlara Yusuf döneminde 7 yıl süren kıtlık seneleri gibi kıtlık yıllarını musallat et diye dua ettim.
Dikkatinizi çekti değil mi? Ben de okurken hemen ilk aklıma gelen yağmur yağsın diye dua ile ilgili hadisler gelecek bekliyordum. Ama dikkat ederseniz önce yağmur yağmasın diye beddua eden peygamberimizin uygulamasıyla ilgili hadisler okuyoruz. Demek ki iki tür yağmur duası yapılacak. Ya Rabbi bu zalimlerin boynunu kır, bunlara kıtlık ver ki ezilsinler, Müslümanlara zulmetmekten vazgeçsinler, Müslümanları serbest bıraksınlar, Müslümanlardan ellerini eteklerini çeksinler diye. Bir böyle dua edilir. Ayrıca Müslümanlar için Ya Rabbi hayırlı rahmetler, bereketler indir diye de dua edilir. İşte 1006 numaralı hadis okudum biraz önce. Zayıf, ezilen Müslümanların kurtulmasıyla ilgili Peygamberimizin duası ve sonra kafirlere kıtlık, yağmurun gelmemesi için dua, yağmur duası ama gelmesin diye. 1007 numaralı hadis Abdullah bin Mesud anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hicretten önce Mekkeli müşriklerin İslam davetini kabul etmeyip yüz çevirdiklerini görünce Allah'ım onlara Yusuf döneminde 7 yıl süren kıtlık seneleri gibi kıtlık yılları belasını ver, musallat et diye dua etti, beddua etti. Bunun üzerine Mekkeli müşriklerin başına öyle bir kıtlık yılı geldi ki her şeyi kuruttu ve bitki namına bir şey kalmadı. Hatta bu yüzden hayvan derilerini, ölmüş hayvanları ve kokuşmuş leşleri yemek zorunda kaldılar. Onlardan biri gökyüzüne baktığında açlıktan gözlerinin önü karardığı için gökyüzünü dumanlı bir şekilde görürdü. Bu sıkıntılı anlarda Ebu Sufyan Resulullah'ın yanına gelerek, ey Muhammed, sen Allah'a itaat etmeyi ve akrabalık ilişkilerini sağlam tutmayı emrediyorsun. Fakat şu kavminin haline bir baksana, neredeyse yok olup gidecekler. Onlar için Allah'a dua et dedi. Evet, Efendimizin hem Medine'de ve hem de Mekke'de, hem Medine'de hem de Mekke'de bu zalimlere kıtlık ver ya Rabbi, yağmur indirme diye bedduası var ve de gerçekten zalimler bunun altında ezildiler ve Müslümanlar da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kıyamete kadar bu dua modelini de öğretmiş oldu. Yağmur rahmet gelsin duası ya da yağmur yağmasın duası. Müslümanlara rahmet gelsin, yağmur gelsin, kafirlere ise gelmesin. Onlara kıtlık, bela, musibet gelsin ki Müslümanların zulmetmekten vazgeçsinler, Müslümanlardan ellerini eteklerini çeksinler diye. 1008 numaralı hadis, Abdullah İbni Dinar babasının şöyle dediğini nakletmiş. Ana başlık Kitabul İstiska, yağmur duasını ama Ana başlık Yağmur Duası kitabı, namazı da aynı zamanda. Ve de İmam Buhari'nin sahihi Abdullah bin Dinar babasının şöyle dediğini nakleder. Abdullah İbni Ömer'in Ebu Talib'e ait şu şiiri sık sık okuduğunu duydum. Yüzü suyu hürmetine bulutlardan yağmur inmesi istenen böyle cömert bir insan hiç terk edilir mi? Bu zat yetimlerin sığınağı, dayanağı ve yardımcısı, dulların koruyucusudur. Bu kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve işte Ebu Talip Efendimizle ilgili bu sözleri söylüyormuş. Ve ebyada yüsteskal gamamu bi veçhi timalul yetama ismetun lil eramili. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gerçekten o dua ettiği zaman hemen yağmur inerdi, bereket inerdi. O beddua ettiği zaman yağmur gelmezdi ve onun yolunu takip eden Müslümanlar da Rabbim şüphesiz ki aynı lütuflarda bulunacak, yağmur da verecek, yağmur da vermeyecek. 1009 numaralı hadis, Abdullah İbni Ömer'in oğlu Salim, babası Abdullah'ın şöyle dediğini nakleder. Kitabul İstiska, yağmur duası namazı ana başlık. Buhari'nin sahihi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yağmur duası ettiğinde daha minberden inmeden önce bütün oluklardan gürül gürül yağmur suları akardı. Ben o sallallahu aleyhi ve sellem yağmur duası ederken yüzüne bakar ve hep şairin şu sözlerini hatırlardım. Yüzü suyu hürmetine bulutlardan yağmur inmesi istenen böyle cömert bir insan hiç terk edilir mi? Bu zat yetimlerin sığınağı, dayanağı ve yardımcısı, dulların koruyucusudur. Bu şair Ebu Talip'tir. Evet, işte Peygamber aleyhissalatü vesselam dua için ellerini kaldırdı mı hemen Rabbimiz icabet ederdi. Rabbim bütünüyle bütün Müslümanlara da bu lütfunu esirgemeyeceğini söylüyor. Demek ki Efendimiz gibi istemek önemli. Bütün varlığımızda Ya Rabbi Ya Rabbi diyeceğiz. Ama işte hemen lalet tayin bir duaya da herhalde Rabbim ona göre karşılık veriyor. Ya Rabbi bizi affet. Duasız bir hayatımız olmasın. Dua etmezsek ne oluruz ya Rabbi? 1010 numaralı hadis, 1010 numaralı hadis. Yağmur duası ana başlık Kitab-ül İstiska namazı ve de Buhari'nin sahih Enes bin Malik'ten Hazreti Ömer kıtlık dönemlerinde insanlar sıkıntıya düştüğü zaman Abbas İbni Abdülmuttalip ile tevessül ederek Allah'a yalvarır ve yağmur duasına çıkarlardı. O dua ederken şöyle derdi: Abbas, Allah'ım biz önceden Nebi Aleyhisselam ile tevessül ederek ona aracı kılarak senden yağmur isterdik. Şimdi Nebi'nin amcası ile sana tevessül ediyoruz. Ne olur bize yağmur lütfet. Evet, dua Ömer'den Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de hatırlayıp sonra Abbas'la ilgili şöyle diyor Ömer Efendimiz dua ederken yağmur duasında, Allah'ım biz önceden Nebi Aleyhisselam ile tevessül ederek onu aracı kılarak senden yağmur isterdik. Şimdi peygamberin amcası ile sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Ne olur bize yağmur lütfet. İşte bu dua hürmetine insanlara yağmur lütfedilirdi. Abdullah bin Zeyd'den 1011 numaralı hadis, 1011 numaralı hadis. Abdullah bin Zeyd'den ana başlık Kitab-ül İstiska ve Buhari'nin sahih Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yağmur duası etti ve omuzuna attığı ridasını çevirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yağmur duası etti ve omuzuna attığı ridasını ters çevirdi. Abdullah bin Zeyd'den 1012 numaralı hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem musallaya çıkıp, demek ki yağmur duasını da musallada, namazgahta yapıyordu. Bayram namazlarını kıldığı yerde yapıyordu. Çıkıp yağmur duası etti ve daha sonra kıbleye yönelip omuzuna attığı ridasını çevirdi ve iki rekat namaz kıldı. Ve 1013 numaralı hadis Enes bin Malik'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir cuma günü minber üzerinde ayakta hutbe okurken bir bedevi minberin karşısındaki kapıdan mescide girdi ve sonra Nebi Aleyhisselam'a doğru yönelip ayakta durarak şöyle seslendi. Ey Allah'ın Resulü, hayvanlar helak oldu, yollarımız kesildi, perişan bir haldeyiz. Allah'a dua et de yağmur yağdırıp bizi bu sıkıntılardan kurtarsın. Bir önceki hadiste yağmur duasını ve namazını Peygamberimiz musallada kılmıştı. Onu öğrenmiştik. Şimdi ise kendisi mescidindedir, Mescid-i Nebi'de bir bedevi geliyor. Ya Resulallah, Rabbine dua et, Allah'a dua et de yağmur yağdırıp bizi bu sıkıntılardan kurtarsın. Hayvanlar helak oldu, yollarımız kesildi, perişan haldeyiz diyor. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam ellerini kaldırdı ve üç defa Allahümme eskini, Allah'ım bize yağmur yağdır. Allahümme eskina, ey Allah'ım bize yağmur yağdır dedi. Allah'a yemin ederim ki o sırada gökyüzünde tek bir bulut bile görünmüyordu. Allah'a yemin ederim ki o sırada Enes bin Malik anlatıyor. Gökyüzünde tek bir bulut bile görünmüyordu. Peygamberimiz Allahümme eskina, Ya Rabbi bize yağmur yağdır demesinden önce bulut namına hiçbir şey yoktu. Hatta sel dağı ile aramızda bulutları görmemize engel olacak ne bir ev ne de bir yapı vardı. Bir süre sonra Sel dağının ardından daire şeklinde bir bulut yükseldi. Bu bulut gökyüzünün tam ortasına gelince dağıldı ve sonra her tarafa yayıldı. Allahu Ekber. Gökyüzünde hiçbir bulut yok.
Ve Medine şehrini düşünün. Çöl, bazen günler, aylar yağmur yağmayan bir coğrafya. Bu bulut gökyüzünün tam ortasına gelince dağıldı ve sonra her tarafa yayıldı. Sonra da yağmur yağmaya başladı. Vallahi bir hafta boyunca güneş yüzü görmedik. Bir sonraki cuma yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakta hutbe okurken aynı kapıdan birisi girip Nebi Aleyhisselam'ın karşısına durdu ve şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, mallarımız helak oldu, yollarımız kesildi. Allah'a dua et de yağmurlar kesilsin. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini kaldırıp şöyle dua etti. Allah'ım, Allah'ım çevremize, çevremize yağdır, üzerimize yağdırma. Allah'ım çevremizdeki dağlara, tepelere, vadilere ve bitkilerin, ağaçların yetiştiği yerlere yağdır dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ım havaleyna ve la aleyna, üzerimize değil çevremize dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde dua edince yağmur kesildi ve biz mescitten çıkıp güneşin altında yürüdük. Hadisin ravilerinden Şerik Enes bin Malik'e yağmurun kesilmesi için Resulullah'tan dua isteyen ile yağmur için dua isteyen aynı kişi midir diye sormuş ve Enes ona bilmiyorum diye cevap vermişti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İşte Rabbim böyle lütfeder. Muhammed Aleyhisselam böyle dua eder, Müslümanlara böyle rahmet gelir. Bize böyle örnek olur. Biz de samimi olursak umarız ki Rabbim bize de lütfeder. Çünkü lütfedeceğini söylüyor. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.